Arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu videomuzda bu tasarım modelim yıllar önce diğer kanalımda tasarlamıştım. Şimdi bu kanalıma da aldım geldim sizlerle. Bu gerçekten çok güzel oldu. üç yaprak üç fıstık şeklinde. Bu modelin yapım aşamasını anlatacağız. Elimde bir sarılık var arkadaşlar. Krem. Bu ara egzamalarım nüksetti. Krem sürüyorum. O yüzden kremin rengi biraz sarı olduğu için ellerim böyle sarı tutuyor. Şimdi bu yazmalar oldukça eskidi arkadaşlar. Yıllardır üzerinde video çekip anlattım, söktüm, tekrar tığ battısı yaptım, tekrar anlattım. Yazmalar olduğu için zaten kalitesiz, ucuza aldığım videolarda kullanmak için aldığım yazmalarda şu dipteki akıntıları görmeyin. Hele ki bu yazma ilk YouTube'a başladım. dokuz yıl olmuştur hemen hemen. İpimi tığ battısına sabitledim. Öncelikle bu yuvamızı, yapraklarımızı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz adet zincir çektim. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girdim, kapattım. Dönüş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, girdim, kapattım. Bu birinci. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim, kapattım, bu ikinci. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bu altı zinciri kaymasın diye şuraya batarak kapatıyorum arkadaşlar. Dibine batarak kapatıyorum. dokuz zincirli yuvamda üç tane yuva oluşturdum üzerine yani. Dönüş yaptım, bir zincir çekerek rahat dönüş yapabilmek adına ilk yuvama bir sık iğnesiyle girdim. üç adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. İkişer ikişer alıp yukarı çıktım. Yine başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. Burayı sık iğne yaparak aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. sekizinciyi dibindeki yuvada sabitledim. Bir zincir çektim. Yandaki yuvaya bir sık iğne ile giriş yaptım. üç adet zincir çektim. Bu birinci yaprağı nasıl yapmış isem ikinci ve üçüncü yuvada da aynı şekilde yaprağımızı yapıp dönelim. Şimdi bu ilk yaprakta ne yapmış isem ikinci ve üçüncü yaprağı da yuvalarına aynı işlemi yaptım. Son yaprağımda sık iğnesiyle yuvada sabitledim ve dibindeki tığ battıya bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Şimdi vereceğim arayı veriyorum. Yani üç zincir çekip yandaki tığ batta kapatıyorum. bir, üç adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ batta kapatıyorum. iki, üç adet zincir çekiyorum. Yandakinde kapatıyorum. üç. Bu şekilde vereceğim arayı veriyorum arkadaşlar. Ben şimdi söyleyeceğim sizlere on beş tane ara benimkisi. Bu iki tanesinin arası on beş tane, gayet ideal. Daha fazla az olmasın, daha az olmasın, yani on olmasın mesela. Çok dip dibe olurlar. Ama daha fazla da verirseniz verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üst kısmını yapalım. Renkli ipimi alıyorum şimdi. İpimi tığıma sabitleyip düz yüzünden arkadaşlar, burası düz yüzü. Bakın ilk yaprağın dibindeki yuvadan girip buraya ipimi sabitliyorum. Sabitledikten sonra dokuz adet zincir çekiyorum. Tabii bu zincir buraya yetişecek kadar, hatta ben on çektim şu an, elim sıkı biraz. Sizler elinizin ayarına göre ayarlayın arkadaşlar. Buraya girip kapatıyorum. on dört adet zincir çekiyorum şimdi. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. Burada iplerimiz, fıstıklarımızı, ilmeklerimizi topluyoruz arkadaşlar. Bakın saymayı bıraktım da sanırım sekiz dokuz oldu. dokuz, on, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, parmağınla tut. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağınla tut.
on sekiz veya yirmi arası ilmek toplayın. İpin ucunu alın, içinden geçirin. Hepsi ipimin üzerinde. Şuradan tutup ipin ucunu alıp fıstığınızı kapatın. Tekrar aynı noktaya giriyorum. İlmek alıyorum. Aldığım ilmeği diğer ilmeğimden geçirip sabitledim. Bir zincir, aynı yuvaya girip bir sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekip bakın buraya giriyorum. Bu iki yaprak arasına. Buraya dokuz zincirimi sabitliyorum. Şu anki işlemimiz budur. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz zincir çektim. Buraya tepeye batıp kapattım. Şimdi on dört adet zincir çekiyorum. on bir, on iki, on üç, on dört. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağına tut. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tut. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğim var. Hepsi tığımın üzerinde. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Hepsi şu an ipimin üzerinde arkadaşlar. İpin ucunu alıp kapatıyorum. Fıstık şeklimi verdim. Tekrar tepeye girdim. İlmek aldım. Aldığım ilmeği diğer ilmeğimden geçirdim. Bir zincir, aynı yere girip bir de sık iğnesi yapıp dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çekip bu iki yaprak arasına girip kapattım. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya da aynı işlemi yapıp dönüyorum. Üçüncü yaprağımı da aynı işlemle yaptım. Diğer iki yaprağını yapmış isem sonra dibine zincirle girip kapattım arkadaşlar. İpimi kırdım. Şimdi tekrar ipimi sabitledim tığıma. Bu yuvanın altında bir tane tığ battığımız var biliyorsunuz. Buraya giriyorum. İpimi sabitliyorum. on dört adet zincir çekip yine tepedeki fıstıklar gibi beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört zincir çektim. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. Yine aynı işlemle fıstık yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimin üzerinde yine. İpin ucunu alıp kapattım. Tekrar aynı yuvaya, tığ battığına giriyorum oradaki. İlmek aldım. Aldığım ilmeği diğerinden geçirdim, sabitledim. Bir zincir. Tekrar aynı noktaya girip bir de sık iğnesi yaptıktan sonra ipimi kırdım. Bu şekilde. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamladım ve döndüm. Yazmanın dibindeki kusurları, hataları görmezseniz çok güzel bir model oldu bence. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.